Yayındayız başkanım.
Evet. Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bu basın toplantısında 22 Şubat 2022 tarihinde AKP Rize İl Başkanı'nın Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir söylemini, olmayan bir söylemini bahane ederek Fındıklı Belediye'mizi ze dair açıklamalarından sebep yapıyoruz. Ne yazık ki yapılan açıklamaları tebessümle ve üzülerek izledim. Öncelikle belirteyim ki AKP Rize İl Başkanı herhalde muhalefet olmayı kabul etmiş siyaseten. İktidar olduğunu unutmuş, iktidar partisinden olduğunu unutmuş. O nedenle kendilerinin yapması gereken çalışmaların belediyelere yıkıyor. Elbette ki biz belediye olarak halkımızın yanındayız ama Sayın İl Başkanı'na şu kadarını söyleyeyim. Fındıklı'da yaşadıkları süreci çok yakında ülkede yaşayacaklar. O zaman gerçekten muhalefete halkımız onları oturtacak, muhalefetteki yerine alacaklar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun sizlerin yaptığı gibi, tek adam rejiminde olduğu gibi talimatlarla çalışmıyor. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu felsefenin temelinde demokrasi ve eşit yönetim var. Yani biz seçim sürecine kadar kendi propagandamızı, politikamızı, programımızı halkımıza açıklarız. Halkımız da bize teveccüh gösterir ki Fındıklı'da teveccüh göstermiş. Halkımız da bu programı hayata geçir diye bize teveccüh göstermiştir ve bunu hayata geçiririz. Seçildikten sonra biz kimsenin dili, dini, ırkı, siyasi partisine bakmayız. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı elbette ki bizim genel başkanımız ve onurumuz. Söylediği sözlerin bizim için önemi elbette ki var ama talimatla çalışmaz. Biz talimatla değil, tam da onun fikirlerini de önemser, eğer doğruysa o fikirlerin iz düşümünü ilçemizde uygularız. Sizler tek adam rejiminde olduğu gibi bizde işlemez. Çünkü biz parlamenter demokrasiye gerçekten halkın demokratik bir şekilde yönetilmesine inanan bir partiyiz. Ve o anlayıştan geliyoruz. 100 yıldır o anlayıştan geliyoruz. Dolayısıyla bir şeyi karıştırmamak lazım. Biz parti devleti değiliz ve parti devleti şeklinde tek adam rejimi ile yönetilmeyiz. Onun için zaten yakınlarda da Cumhur İttifakı'na karşı oluşturulan Millet İttifakı'nın toplantısında da ortaya çıkacak ki halkın gerçekten iktidarını sağlamak için, parlamenter demokrasiye geçiş için kişiler değil, Sayın Genel Başkanımız da söylüyor, kişi önemli değil diyor aday olmak için. Anlayış önemli diyor. Bizim için anlayış önemli. Dolayısıyla tek adam rejimindeki gibi talimatla çalışmayız biz. Biz öncelikle bunu hatırlatmak isteriz Sayın İl Başkanımıza. Urfa konuşmasından bahsediyor. Urfa konuşmasının bir bölümünü alıp elbette ki değerlendirebilirsiniz. Şimdi burada ben de birçok açıklama yapacağım. Bir bölümünü alıp başka türlü yorumlayabilirsiniz siz basın mensupları. Ama Urfa konuşmasının özünde üreticiyi desteklemek vardır. Şunu öde bunu öde talimatı yoktur. Özüne bir bakarsak kelimeler de aynı değildir. Nitekim buradan bir yerleri cımbızlayıp bir sonuç çıkarmak ve hadi elimizde diyor bir tane CHP'li belediye başkanı var diyor. Bu diyor niye uygulamadı diyor. Eyvallah sağ ol, herhalde hala o Cumhuriyet Halk Partisi'nin buradaki başarısı hazmedilememiş ki. Ya elimizde geri kalan bütün belediyeler Cumhur İttifakı'nın, Adalet ve Kalkınma Partisi ve 3 tane de MHP'nin. Siz halka yönelik ne yaptınız da bize örnek oldunuz ki bizim hani enerji, elektrik fiyatlarının ödenip ödenmemesini, hani iç yüzünü, teknik şeyleri anlatacağım. Siz ne yaptınız Rize Belediyesi'nde? Siz ne yaptınız İyidere'de, İkizdere'de, Kalkandere'de, Çayeli'de, Ardeşen'de yanı başımda? Ne yaptınız da bana örnek oldunuz? Ben doğru şeyleri, halkımıza yapılan her türlü doğru şeyleri örnek alır ve uygulamak için o en az sizin kadar koşarım. Dolayısıyla bunun herhalde ki siyasal karşılığı şu: Cumhuriyet Halk Partisi'nin Fındık'taki %60'da gelen iktidarı ki önümüzdeki yıl genel iktidarın o oranlarda geleceğini düşünüyorum, inanıyorum. Bunun hazımsızlığı ve hala bunu kabullenemeyişinin bir göstergesi. Demin de ifade ettiğim gibi bir kez daha hatırlatmakta gerek var. Biz parlamenter demokrasiye inanıyoruz. Devlet geleneği denen bir gelenek var. Parti devleti değiliz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin Rize ilinin Fındıklı ilçesinin belediyesiyiz. Ben belediye başkanıyım diye Ali Kıran Başkesen de değilim. Meclis üyelerim burada. Sayın ilçe başkanım burada. Bunu tanıtmadım, unuttum ama ilçe başkanım da gönüllü tarım danışmanımız. Az önce sizlerle de konuştuk. Tarım danışmanımız tarımla ilgili şeyleri de söyleyecek burada. Biz tek akılla değil, aklımızı ortaya koyarız. Herkesin aklını ortaya koyarız. Doğru aklı oradan çıkararak yönetimi temel alırız. Dolayısıyla yani üretenin yöneteceği, halkın yöneteceği, sözün, yetkinin, kararın Fındıklı halkında olduğu bir yönetimi savunduk. Bizim kapımız yok, bizim makamımız yok, makam şeyimiz yok, aracımız yok, şoförümüz yok.
Bize halkın ulaşması için bir aracı yok. Direkt buluyor. Siz bunları örnek alın, bunları konuşun. Sayın Başkanım, bunlar olması gereken. Yoksa onlarca korumalarla, oncarca arabalarla, yüzlerce şeylerle bir belediye başkanına bile ulaşamayacak bir sistemi değil. Biz gerçekten halkın yöneteniyle yönetileninin iç içe yaşadığı, barışık içerisinde olduğu bir sistemi savunuyoruz. Dolayısıyla hani buradan doğru Cumhuriyet Halk Partisi'nin elektrik fiyatlarının belediyelerin ödenmesi veya başka başka önerilerin tamamı iktidar olunca ya da hemen iktidardan siz çekilin gönlünce biz tamamını genel başkanımız söylediği gibi çok kısa sürede nasıl yaptığımızı gösteririz. Şimdi gelelim iddialara. Bu siyaset kısmıydı. Gelelim iddialara. Belediyemizin çiftçilerimizin dair enerji borcunun ödenmesi, elektrik borcunun ödenmesine dair önerge vermiş Adalet ve Kalkınma Partisi meclis üyeleri dendi. Sayın Başkanımız en hafif terimiyle yanıltmışlar. Meclis üyelerimiz çiftçilerin elektrik borcunu ödenmesiyle ilgili bir önerge vermedi. Kaldı ki hadi olabilirdi, böyle bir önerge de olabilir. Şimdi önümüzdeki süreçte de verebilirler. Ama şimdiden uyaracağım bazı konularda. Önerge ne zaman verilir? Meclis gündem okunur. Var mı önerge önerisi olan diye gündeme ek diye ki sorduk meclis. Kayıtlarımız da var, mevcut zaten. Var mı önerge? Hiç yok. Meclis toplantısı bitti. Kapanış sırasında bizim bir önergemiz var dendi. Gerçekten o zaman geldi, okudum ve güldüm. Tebessüm verilecek bir önerge. Diyor ki Sayın Başkan, AK Parti Fındıklı Belediye Meclis Grubu olarak Genel Başkan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun belediye sınırları içerisinde faaliyet yürüten çiftçi borçlarının belediye bütçesinin karşılanması talimatı gereği, ki demin anlattım, talimat gereği çalışmıyoruz biz. Fındıklı Belediyesi sınırları içerisinde çiftçilerin borçlarının belediyemiz tarafından ödenmesini için önerge veriyoruz. Ya el insaf harbi güdünecek bir şey. Çiftçi olmayanınız var mı? Siz de çiftçisiniz, ben de çiftçiyim. Rize çiftçisinin elektrik borcu ile üretim sürecinde elektrik borcuyla bir bağı yok. Elektrik borcuyla bir bağı yok. Ya kaldı ki bu önerge hani neye göre çiftçi? O zaman belediye başkanı, ben belediye başkanıyım, ben de çiftçiyim arkadaşlar. Ya benim de borcum hani tarım kredi bahsedeceğim onda. Hani bu çiftçi Rize ve Trabzon bölgesinde üretim için, tarımsal üretim için enerji tüketimi yok. Yaşamsal ihtiyacımız bizim. Yaşamsal ihtiyacımız enerji. Siz neden bahsediyorsunuz? Ya kaldı ki bizim demin söylediğimiz gibi bu süreçte bir önerge yok. Önergeyi verirken usulüne göre bileceksiniz. Bunu başkanımız bilemeyebilir. Ama sayın meclis üyesi olmuş, meclis üyelerimiz, bizim meclis üyelerimiz bunu bilmesi gerekir. Bir önerge nasıl verilir, nasıl sunulur, önergeden sonra ne olur? Bunları bilmesi gerekir. Veya süreci bunu anlatması gerekiyordu. Bir kere başkanımızı burada yanıltmışlar. İki, Şimdi gelelim, evet, enerji ihtiyacı dedik ya. Çiftçimiz kan ağlıyor. Enerji ihtiyacı için kan ağlamıyor. 2500 lira olan gübre, çay gübresi 7500 lira, sözde indirim yaparak 7500 lira oldu. Tarım Kredi Kooperatifi belediyeye bağlıysa hemen biz harekete geçeceğiz. Tarım Kredi Kooperatifi, Sayın Başkanım, siz yani iktidara bağlı, devletin başka bir organı, siyasal iktidarın yönetiminde var olduğu bir şey. Bir organizasyon. Tarım Kredi Kooperatifi bana mesaj atıyor, 7500 lira gübre fiyatı diyor. Eğer üreticiyi destekleyecekseniz, ki üreticinin desteklenmesi gerekiyor mu? Evet gerekiyor. Gelin Rize'de gübre, Trabzon'da gübre, yani tarımsal üretime girdi olan kalemlerle konuşalım. Önerge verecekseniz, Sayın AK Partili belediye meclis üyelerinde de bu yakınlarda meclis var. Önergelerini doğru versinler diye hatırlatıyorum. Yani enerji diye bir önerge verirlerse yine gülünç duruma düşecekler. Tarım çiftçisiyiz biz, çiftçiysek bu bölgedeki çiftçinin tek girdisi var. Gübre, işçilik. Hayır, girdi değil arkadaşlar, işçiliği biz topla tarım. Çünkü çay tarımı aile tarımıdır. O girdi olarak tanımlanamaz. Kaldı ki işte Ziraat Bankası'nda tarım kredileri kullanılır. %90'ı hepimiz biliyoruz. Kendisi de biliyor il başkanı. %90'ı temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için yaşayamıyoruz, geçinemiyoruz pahalılıktan yoksullaştık. Onun için yaşamımızı sürdürmek için, üretim için değil, ekmek yememiz için halkımız kredi kullanıyor. Ziraat Bankası'ndaki başkanım herhalde söyleyecek, açıklama yapmıştı ki o sürece girmeyeceğim. Siz oralara şey yapın. Belediye açısından şey yaparsak. Şimdi bir de gelelim, yasal olarak mümkün değil. 5393 sayılı yasayı yine il başkanımız bilemez. Bilemeyebilir, gayet normal. Biliyorsa çok iyi bir şey. Ama meclis üyelerimiz o kitabı, şu kitabı pardon, Abdullah abi alabilir miyim? Şu kitabı bakacak. Biz bakıyoruz. İki tane hatta orada da duruyor. Sürekli okuyorum. Bunu okuyacak. Bakacak. İlçe belediyeleri tarımsal girdiye direkt nakdi yardım, başka bir yere de nakdi yardım yapamıyor. Bırakın ilçe belediyeleri, hiçbir belediye yapamıyor. Büyükşehir belediyelerinin bir tarım danışmanımız onu da söyler, Abdullah abimiz söyler. Tarımdan ve büyük şehirlerin destekleme, dolaylı destekleme şeyleri vardır. Yöntemini anlatacak. Bu da yasal değil. Siz diyebilirsiniz ki gelin tamam Rize Belediyesi, Ardeşen Belediyesi bunu geçirsin ve köylünün, işçinin, çiftçinin parasını, enerji parasını tıkır tıkır ödesin, ben istifa edeceğim. AK Parti'ye geçeceğim.
Nasıl ödüyor? Hangi yasal şeylerde ödeyecek? Yasa mı müsaade etmiyor bir kere? Bir şey önerirken hani gerçekten yani dokunacak yerlerde önerelim. Diğer bir başka konuysa su. Evet, Fındıklı Belediyesi'nin içme suyuna dair çalışma yaptık. Neden yaptık biliyor musunuz bu içme suyunu? Bizden önceki Adalet ve Kalkınma Partili belediyenin yapmış olduğu ihalede su malzemesi hatalı çıktı. Testten geçemedi. Fındıklı su sorunu çekiyor. 30 yıllık su sorunu çözdük diye şaşalı bir şekilde ihaleler yapılıp su projesi yapıldı. 3 yıl içerisinde çöktü. 1 yıl içerisinde suya harcadığımız, tamir giderini harcadığımız bedel yaklaşık 1,5 milyon yıllık. Toplamda 1,5 milyonu geçti. 2 yıllık. 2 yıllık 1,5 milyonu geçti. Biz bunun için bir su projesi yaptık. Evet. Bu projeyi ne yaptık? Bizim üye olduğumuz, yani bizim ortak olduğumuz banka İlbank'tan bu projeyi hayata geçirmek için kredi istedik. İki, ne yaptık? Su kapsamında %50 hibe veriliyor. Strateji Daire Başkanlığı önceden Başbakanlığa bağlıydı. Şimdi Cumhurbaşkanlığına. Bu bizim hakkımız olan bir şeye başvurduk. Sayın İl Başkanımıza, Sayın AKP milletvekillerine hepsine söyledik. Bu Fındıklı halkını ilgilendiren bir şey. Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerimize, bürokratlarımıza, banka bürokratlarına gittim, görüştük. Bu Fındıklı halkı için yapılan bir şey. Bunun CHP'si, AKP'si, MHP'si olmaz. Bu hizmet artı devlet işi. Ötekileştirmeden hizmet vermemiz gerekiyor. Bunun için emek vermişse il başkanımıza, ilçe başkanımıza, bizim Cumhuriyet Halk Partisi il başkanımıza, ilçe başkanımıza, vekillerimize hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Şahsım ve Fındıklı halkı adına. Elbette ki olması gereken bir şey istedik biz zaten. Dolayısıyla bizim hani şeyimiz yok bunlarda. Emek verene saygısızlık etmeyiz biz. Emek verene teşekkür ederiz. Ama şöyle bir kelime Sayın Başkanım çok acı, üzüntü verici oluyor. İşte biz işte su projesi vardı, ona destek verdik, şuna neye destek verdik? Yani elbette iktidarsak, yani tek tek adam rejimiyle siz CHP olunca, belediye CHP olunca veya başka bir şey, başka bir partiden olunca siz orada yaşayan halkı cezalandırmak mı istiyorsunuz? Doğru bir şeyse kim olursa olsun bunun yapılmasının önünü açmak lazım. Yanlış bir şeyse kim olursa olsun bunun önünü kapatmak lazım. Çünkü halkın kaynaklarını biz yönetiyoruz. Dolayısıyla su projesiyle ilgili emek vermişlerse elbette eyvallah ama yok işte biz su projesine böyle destek verdik halkımız için de işte elektrik fiyatını da ödesin buyurun CHP diyerek siyaset yapmak bir nebze ucuz siyasete kaçıyor.
Sonuç olarak bizler halkımıza rağmen değil, halkımızla birlikte yönetmeyi seçmiş bir anlayışın belediye başkanı ve kadroları olarak halkımızın gönenç içinde yaşaması için çalışacağız ve çalışmaktayız. Yani bizlerin yönetim anlayışı gerçekten sözün, yetkinin, kararın Fındıklı halkında olduğu bir kuruşunu bile koruduğumuz meci anlayışıyla yarınlara, çocuklarımıza sağlıklı bir gelecek sağlayacağımız anlayıştır. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi önce bir ilçe başkanıma, çünkü onu da ilgilendiriyor. İlçemizi de hedef alarak konuştu. Sonra bir tarımla ilgili çok kısa tarım danışmanımız da şey yapacak. Teşekkür ediyorum.
Başkanımıza ilaveten Rize AK Parti İl Başkanımızın açıklaması, muhatabı ben değilim tabii. İl Başkanımız Saltuk Bey bunun cevabını verdi. Kendisi oradaki şeyinde elektrik borçlarını diyor, Fındıklı AK Parti İlçe Teşkilatı diyor ki çiftçinin borçlarını. Fındıklı AK Parti İlçe Teşkilatı meclis üyeleri arkadaşlarım sanırım dilekçeyi belediye meclisine vereceğini Ziraat Bankası'na vereceklerdi. Yanlışlıkla belediyeye vermiş oldular. Şimdi Genel Başkanımızın Urfa çiftçi buluşmasında üretimi duran, elektriği kesilen, hacize giden traktörleri olan çiftçi buluşmasında yeniden üreteceğiz, yeniden kalkındıracağız. Urfa'yı bize verin yerelde, biz size elektriği bedava kullandıracağız anlayışını, bir hizmet anlayışını sunuyor orada. Belediyecilik anlayışını sunuyor. Ve bu elektrikten siz de payınızı alacaksınız ve bu elektrik yükü borcundan birlikte kurtaracağız diye bir açıklamasına istinaden böyle bir dilekçenin, hatta o gün ben de oradaydım. Bu nedir dedik yani, biz de muhalefetteyken böyle bir önergeyi biz ilk defa önümüze çıktı. Dediğim gibi bu önerge Ziraat Bankası'na verilseydi o çiftçinin cebini boşaltan, o traktörünü icra getiren, asıl çiftçilerimiz için kullanılmış olan, kurulmuş olan Ziraat Bankası'nı kimlere borç verildiğini, kimlerden alamadığını bütün Türkiye halkı maalesef bilmektedir. AK Parti Rize İl Başkanı kardeşiyle birlikte, ki kendisi genel müdürdür, onunla birlikte Çaykur'u yönetsinler. Yani yönetiyorlar. Abi kardeş yönetsin yani Rize'yi. Yönetecekler ise gübrenin 2600 liradan 15.000 lira çıktığı zaman hadi bir adam deyip de bu gübreyi 7500 liraya indireceğiz deyip de sevinç naraları attırılan bir bölgenin çocukları haline getirdiler bizi. Ayıptır, yazıktır. Yönetecekler ise o gübredeki enerjiyi yönetsinler. Bu borç yükünü, çiftçinin bu borç yükünü üstünden alsınlar.
Yani böyle ucuz politikalarla, manipülasyonlarla bizi, Türkiye halkını ve bölge halkını yönetmeye çalışmasınlar. Elektrikti, işte borçtu falan hikayelerini de yok. İşte ilçe başkanımız demiş ki sanırım belediye başkanımız sümen altı bıraktı. Biz elektrik için de vereceğiz. Onu da artık elektrik dağıtım şirketlerine versin yani. Ne diyeyim? Bu şekildeki bugünkü basın açıklamasına karşınızda olduğumuz için gerçekten üzgünüm. Onu da söyleyeyim yani bu şekilde olmamalıydık. Bugün tarımı konuşabiliyor olabilirdik. Bu açıdan söyleyeceklerime ilaveten bu kadar diyorum. Evet, teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Abdullah abi iki gündür Abdullah Aysu çiftçi yazar, çiftçi konularında yazı kitapları var olan ve aynı zamanda Fındıklı Belediyesi'nin 2019'dan beri gönüllü tarım danışmanı. Buradaki kooperatif çalışmalarından tutun birçok tarımsal faaliyetlerde bize gönüllü bir şekilde katkı koyan arkadaşımız. Bu olayın üstüne denk gelince bu işler nasıl oluyor Abdullah abi, ben sorayım sana. Yani destekleme nasıl oluyor? Biraz o konuda arkadaşları bilgilendirelim. Ben biliyorum da yani bu açıklama yapanlar bilgi sahibi olsun diye.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çiftçi darda. Bunu hepimiz biliyoruz. Çiftçi mağdur. Hepimiz biliyoruz. Ama niye çiftçi darda? Niye mağdur? İşte bunun cevabını bulmamız lazım. Şimdi Tarım Kanunu'nda der ki gayri safi milli hasılanın %1'ini tarıma ayırmak zorundasınız. Bu kanun 2006 yılında çıktı. 2007 yılından itibaren uygulamaya başlandı. O günden bugüne hiçbir zaman destekler %1 olarak verilmedi. Yarım olarak verildi. Yani çiftçinin şu anda devletten alacağı 250 milyar lira civarında bir alacağı var. Çiftçinin borcuysa kamu ve özel bankalara olan borcu 167 milyar. Ve piyasaya olan işte gübre bayilerine, ilaç bayilerine olan şeylerle birlikte, borçlarla birlikte toplam 200 milyar bir borcu var. Eğer destekler tam olarak verilmiş olsaydı bugün çiftçinin borcu olmazdı. Bir başka durum, bu verilen desteklerde şöyle bir hille-i şer'iye uygulanmaktadır arkadaşlar. 2022 yılında verilecek olan destekler aslında 2021 yılının destekleri. 2022 yılının desteklerini de 2023 yılında veriyorlar. Yani bir yıl gecikmeli olarak bu destekleri veriyorlar ve bu süre içerisinde çiftçi o desteğe zamanında erişemediği için bankadan kredi kullanmak zorunda kalıyor ve bankaları destekliyor. Çiftçi bankaları desteklemiş oluyor ve dolayısıyla beraberinde 32 kuruştan Alana kamunun verdiği elektriği 134 kuruştan çiftçiye satıyorlar. Şimdi bütün bunları alt alta topladığımızda çiftçinin mağduriyeti çok net olarak ortaya çıkıyor. Bir başka konu, devlet çiftçiyi desteklemiyor. Hükümet çiftçiyi desteklemiyor. Çiftçi hükümeti destekliyor. Nasıl destekliyor biliyor musunuz? Çiftçilerin Türkiye genelinde kullandıkları mazotun miktarı 4 milyar litre arkadaşlar. 4 milyar litrenin her litresinin %60'ı ÖTV ile KDV. Siz kalkıp esnafın şeyini, marketlerdeki gıda ürünlerini %1'e düşürüyorsunuz. Ama çiftçiden aldığınız ÖTV'yi kaldırmıyorsunuz. Çiftçinin girdileri üzerinden olan KDV'leri kaldırmıyorsunuz. O zaman ne oluyor? Çiftçi daha önce bankaları destekledi, şimdi devleti destekliyor bu destekleme yöntemiyle. Bunlar doğru yöntemler değildir. Ayrıca Kemal Bey'in söylemiş olduğu olay şudur arkadaşlar. Çiftçi 3,5 milyon hektar arazi ekemez duruma girdi bu yanlış politikalar nedeniyle. Onun için çiftçi üretebilsin diye üretim desteği, belediyelerin üretim desteği vermesini talep etti ve yapacağız dedi. Ancak bunu büyükşehir belediyelerine söyledi ağırlıklı olarak. Neden? Çünkü Büyükşehir Yasası'nın 7E maddesi tarım ve hayvancılığı destekler diyor. Ama büyükşehire bağlı olmayan diğer belediyelerin bunu yasal statü içerisinde destek vermesi mümkün değildir. Kanunen mümkün değildir. Ama bunu çeşitli şeylerle, dayanışma yöntemleriyle, farklı ortak davranışlarla, ürün alarak, onlardan ürünlerini alarak benzer destekler sunabilir. Bu oradaki halkla kurulan diyalog ve o halkla birlikte üretilen çözümün sonucunda bu işi çözmek mümkündür. Dolayısıyla taşları doğru dizersek o zaman o adım taşların üzerinden yol alabiliriz diyorum. Teşekkür ederim.
Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
2016'dan beriye çaya verilen destek 13 kuruştu. Yani Rize ve çevresindeki illerde 2016'dan beri enflasyon sıfırdı. Siz buna katılıyor musunuz?
Bizim yöntemimiz şu, bizim talebimiz şu. Eğer yarın bir gün hakikaten ciddi bir biçimde hükümet olma durumu olması halinde verilecek olan fiyat politikamız şudur. Maliyet artı %25 kazanç artı insanca yaşam payı. Bunlar alt alta topladıktan sonra ondan sonra girdiler istediği kadar artabilir. Orada sıkıntı yok.
Bu niye girdi, ne kadar artarsa artsın maliyetin yansıyacağı için o maliyetin üzerinde %25 kazancını her zaman çiftçi elde edecektir. Ve insanca yaşam payını da üzerine eklediğinizde bu enflasyon oranındaki bir miktardır. Dolayısıyla çiftçi ne enflasyona ezilmiş olur ne de piyasanın gelgitleri altında kalmış olur. Onun için ana felsefe budur.
Evet. Başka?
Evet, bugün Fındıklı Belediyesi ve Ziraat Odası'nın bir katkılarıyla düzenlenen bir programa katıldık bizler de basın olarak. Tohum dağıtma konseyine de katıldık. Ama burada şunu da söylüyorlar, hani diyorlar ki acaba kendi üretimimiz mi yoksa dışarıdan gelen ürünleri mi dağıtıyorlar? Bir ikincisi bu bölgede hani tohum ayrımcılığı yapılıyor mu? Her tohum yetişiyor mu? Bundan sen bir bilgi almak istiyorum.
Şimdi bakın 5553 sayılı yasaya göre bir tohumculuk kanunu çıkarıldı. Bu kanunun kendisi esasında Irak'ta tank, top, tüfekle çıkarttılar.
Evet.
Türkiye'de çok rahat bir biçimde meclisten çıkarttılar ve dediler ki çiftçi domates üretebilir, biber üretebilir, patlıcan üretebilir.
Aynen öyle.
Fakat ürettiği şeyi bunlar satabilir, ürettiği ürünleri satabilir, içinden tohumunu çıkarıp satamaz dedi.
Tohum.
Bakın.
Yani yaşamın satışını yapabilir
Buradaki Fındıklı'daki dağıtılan tohumlar denenmiş, her yıl üzerine koyarak bir artış sağlamış ve karşılığı olan tohumlardır. Tohum canlıdır. Bu yılın tohumu önümüzdeki yılınkine uymaz. Önümüzdeki yılın tohumu da geçmiştekine uymaz. Sürekli iklim koşullarına göre kendisini yeniler. Kendisini yenilediği için de siz oradan ürettiğiniz üründen tohum ayırabildiğiniz sürece o tohumun şeyi vardır, yerelliği vardır ve devamlılığı vardır, canlılığı vardır. Onun için bugün burada dağıtılan tohum canlı tohumdur, yerel tohumdur ve burada denenmiştir. Toprakta kendini iklime uyarlayarak sürdürmüştür.
Ek olarak ben şöyle söyleyeyim.
Burada sıkıntı yoktur yani.
Teşekkür ediyorum.
Ek olarak şunu söyleyeyim. Bizim Fındıklı Belediyesi'nin ve belediyemize yine gönüllü bir yurttaşımızın bağışladığı 5 dönüm araziyle birlikte toplam 25 dönüm arazide ürettiğimiz tohumlardır bunlar. Ziraat Odası ile birlikte Mecit Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile dediği gibi yaşayan ürünlerdir bunlar. Evet, var mı? Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler abi.